Kefken'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Kefken Kayalıklara geldik. Burası o çok övülen kayalardan daha meşhur gibi geldi bana. Yani pembe kayalara nazaran manzara olarak, görüntü olarak daha hoş, daha güzel görüntüsü var. Burası Kefken'e bence en güzel yeri. Daha doğrusu Kerpe'nin en güzel yeri olabilir. Buranın, yani ben sorduğum kadarıyla merak ettim. Sizlere de paylaşmak istedim. Gezilecek, görülecek yer olarak neresi var diye. Söyledikleri yer tek burasıydı. Aslına bakarsanız burası da güzel bir yer. Tarihi olarak vesaire. Hoş bir yer. Şöyle deniz manzarası mükemmel. Yani tam böyle gezip görülecek, eğlenilecek bir yer. Burada yüzen arkadaşlar var. Gezmek, eğlenmek, kafa dağıtmak için birebir bir yer. Hatta şuraya da bir bakalım. Evet. Buralarda efsane bir manzarası var. Mükemmel, müthiş bir yer. Şu karşı kayaların boyutları vesaire. Bunlar tamamen doğal. Güzel. Mesela diğer videomu hatırlarsanız Kerpe'de gitmiş olduğum, Kefken'e gitmiş olduğum pembe kayalıklarda sanıyorum biraz el yapımı bir dekorasyon görüntüsü vardı. Buranın hiç öyle bir görüntü şey yok. Tamamen doğal olarak oluşmuş olan bir şey. Bu şekilde sizlerle videolarımı paylaşacağım. Gezdiğim, gördüğüm yerleri paylaşacağım. Teşekkür ediyorum şimdilik.